Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Eğer iyiyseniz yorumlara iyiyim yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkamda iki tane ada var arkadaşlar. Bir tanesi kız tombiş adası, bir tanesi ise tombiş adası. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tombiş adasında kız tombiş olacak, kız tombiş adasındaysa tombiş olacak. Ve yumurtaları ilk kırılan insan oyunu kaybedecek arkadaşlar. Biz ise Gürol'la yarışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman oyuna geçelim ama geçmeden kanalıma abone olmayı hadi unutmayın bakalım. Hadi başlayalım. Evet Gürol, görmüş olduğun gibi tamam mı? Kız Tombiş'le senin adanı mahvedeceğiz. Yani kız Tombiş adası kazanacak. Sizin adanız mahvolacak. Yumurtanızdan da omlet yapacağım. Duydun mu beni?
Aynen öyle kız zombi sen göreceksin bakalım şimdi.
Evet, göreceksiniz.
Ya sen sus be Tombiş. Sen beni sattın bir kere, tamam mı?
Evet sattın sen bir kere, tamam mı? Ben de o yüzden Gürol amcamı seçtim tabii ki.
Evet kız Tombiş, sen de beni sattın.
Ya sus be, çok konuşma ne.
Aynen, çok konuşuyorlar. Sen de beni sattın kız Tombiş.
Şimdi size göreceksiniz siz. Şimdi göreceksiniz şimdi.
Hadi hadi, ben daha fazla boş boş konuşmayacağım.
Hadi bakalım başlayalım bakalım.
Hadi hadi Tombiş, kaz bakalım şu TNT'leri iyice. Ondan sonra yumurtamızı bir an önce koruma altına alalım, tamam mı?
Ya ne kazıyorum merak etme bekle beni. Kazıyorum hadi bakalım şimdi şöyle yazalım bakalım şöyle.
Hadi hadi yap bakalım Tombiş.
Oo tamam ne.
Aferin bakalım. Şimdi ben köylüye ada yapacağım, tamam ha? Sen yap bakalım, yol yap bakalım Tombiş. O zaman ben bir tık daha kazmaya başlayayım.
Ben yol yapıyorum. Sonra bir de çimen alacağım ben. Sonra işte adamımızı bitireyim işte. Sonra bu işini bitireyim.
Evet evet, büyütelim. Onlara baksana, onlarsa ezik görmüş olduğun gibi. Ezikler ezikler.
Aa, sizsiniz ezik siz.
Sensin ezik, tombiş ezik, Gökçe abla ezik, ezik, eziksiniz siz.
Sizsiniz ezik. Aynen öyle. <laughs>
Topaklar sizi.
Sus kız Tombiş, sana zaten küsüm ben. Hadi bakalım şuradan çimenleri de alalım şöyle arkadaşlar. Ondan sonra şuradan aldım çimenleri. Tamamdır bakalım. Hadi Tombiş, biz onlara hiç bakmayalım, tamam mı? Gidelim. Aa olamaz, yere düştüm. Tamamdır bakalım, şimdi şuradan hızlıca gidelim de yapalım.
Şuna baksana kız Tombiş, görüyor musun? Bunlar yere düşüyor.
Şöyle sana ne bir kere Gürol ya, düşebilirim.
<laughs>
Ayağım kaydı, düştüm. Çimenler çok ıslak, ne yapayım? Şöyle şurayı da yapalım. Tombiş ne oldu?
Aa, aynen aynen.
Ne oldu Tombiş?
Al bak sana ben çimen ettim şimdi. Bu çimen niye böyle şey yapabilirsin?
Aa, teşekkür ederim Tombiş'im benim. Şöyle şuralara da koydum bakalım. Ondan sonra şöyle şurayı da koydum. Tamamdır bakalım. Bakın arkadaşlar, adamız yeterince büyümeye başlıyor. Şöyle şuraları da yaptım bakalım. Şurayı da yaptım. Aa, şuraya koydum fazladan. Tamam, onu geri aldım. Şunu da yaptım. Evet arkadaşlar, bir sürü oldu vallahi benim. Bunlar neredeyse hiç bitmez. Zaten bu kadar yapmam yeterli olur. Şöyle bakalım, yeterince büyüdü mü? Evet bakalım, yeterince büyüdü. Aa, al Tombiş, al bakalım şunu. Al bakalım Tombiş, bak sana ne verdim. Tombiş alsana, arkana baksana.
Bir dakika dur ya. Bir dakika bekleyin ya. Şunu kapatıp geliyorum Allah Allah.
İyi tamam Tombiş ya, ne kızıyorsun? Neyse bakalım, ben de adamı daha fazla büyütmeye başlayayım şöyle. Evet bakalım, şunları yaptım. Siz ne yaptınız? Aa bunlar da, sen bunlardan mı koruma altına aldın bir kere? Gürol onlardan koruma altına alır mı çimenden?
Yo.
Çimen hemen kırılır bir kere.
Yo. İki defa bak. İki defa kapladım, gördün mü? Ezik.
Akılsız, akılsızsın sen, tamam mı? Bir kere çimenden kaplanır mı?
Yo.
Evet bakalım, neyse şurayı da şöyle yapacağım, tamam mı? Ondan sonra şurayı da yaptım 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 bakalım, tamamdır. Şimdi buraları da daha fazla büyüteceğim. Arkadaşlar sizce yeterince büyüdü mü? Ama bence daha yeterince büyümedi. Neden büyümedi biliyor musun? Ben daha buraya tarla yapacağım bir kere. Ondan sonra şuraları da yaptık bakalım. Bizim adamız sizin adanızdan çok daha güzel olacak.
Ben yumurtamı çok güvenli yaptım. Ben yumurtamı var ya.
Hayır, Tombiş senden daha da güvenli yaptı görmüş olduğun gibi. Ben de şurayı bir tık daha büyüteyim arkadaşlar bakalım. Acaba yeter mi? Yok, bence biraz daha büyümesi gerekiyor. Tamamdır bakalım, şimdi şuraya da yaptım. Bir de bir tık şuraya doğru da büyüteceğim arkadaşlar. Evet bakalım, şimdi şuraya da yaptım şu şekilde. Tamamdır, burayı da güzelce büyüttüm. Evet bakalım, neredeyse oldu.
Ya ben yapayım bana bu daha büyük oldu Gökçe abla. Baksana bu ne dedi?
Evet baksana, onların adası daha küçücük, bizimse koskocaman oldu gerçekten.
Ezik.
Son 11 tane kaldı çimenim.
Yo.
Son 11 tane olan çimenle de şöyle şuraları şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuraları da şöyle yaptım. Evet bakalım, şimdi bunları da koyuyorum böyle. Tamamdır bakalım, bak görmüş olduğun gibi yaptım. Ama sadece ben biraz daha çimen alacağım. Çünkü bir tık daha büyütmek istiyorum adayı. Ondan sonra yetecek zaten. Şimdi şurayı da aldık bakalım, tamamdır. Sonra zırhlarımızı alacağız ve sizin yumurtanızı kırmaya geleceğiz, tamam mı? Şimdi şurayı da şöyle yapalım.
Al bak bizim adamımız da büyüdü gördün mü bak.
Bakayım. Aa, o büyük mü? Sen bizimkine bak. Sen büyük ada görmemişsin bir kere.
Aa.
Ezik seni. Şöyle şuraya kıralım.
Gökçe abla ben evde yapmaya başladım tamam mı? Haberin olsun.
Tamam, sen evi yap Tombiş'im. Ben de şimdi buraları yapacağım böyle. Tamamdır bakalım, burası da yeterince büyüdü. Bence artık yeterince büyüttüğümü düşünüyorum. Yeterince büyüdü mü sence Tombiş? Yeter mi sence? Ne diyorsun?
Bence bu kadar büyüklük yeter yani. Bir de şu evin yanına bir tane tarla yaparız. Oh mis gibi oluyor vallahi.
Sizin tarlanız çok kötü olur bir kere ezik olduğunuz için. Bizim tarlamız daha güzel olacak, öyle değil mi Gürol amca?
Aynen öyle kız tombiş.
Ya kız Tombiş sen sus bir kere, Allah'ım yarabbim.
Bak görüyor musun?
Asıl bizimki çok daha güzel olacak. Neyse ben bir kat daha büyütüp ondan sonra gidip tarlamı yapmaya başlayacağım şöyle. Şurayı yapalım arkadaşlar. Şuraları da koydum. Yanlış koydum ama olur öyle. Şuraları da koydum bakalım arkadaşlar.
Gökçe.
Evet. Efendim Gürol, ne oldu? Yine ne var?
Bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak.
Bakıyorum, ne olmuş sana?
Şimdi geliyorum senin yumurtanı kırmaya.
Aha, gelirsin kesin.
Aa!
<laughs> Ya aynı akılsız gibisin. Aşağı düşeceğini tahmin edemiyor musun? Akılsız şey seni.
Of ya.
Şurayı da koydum bakalım şöyle. Tamamdır bakalım. Ben artık tarlamı yapmaya başlayacağım bir kere. Şimdi şuradan şöyle tarlamızı da yapalım bakalım. Şimdi bu kadar büyüklük yeter. Biz zaten az tarla yapacağım ben. Şöyle şurayı da yapalım. Evet bakalım. Tamamdır. Şimdi burayı da böyle yaptım. Ama çimenim bitti. Olamaz. Şöyle hızlıca çimen alalım. Tombiş çekil bakalım şuradan. Ben alacağım önce. Şimdi
Bekle ya ilk önce ben de şey. Dur ya ilk önce ben bir alayım.
ya dur Tombiş ya, ittirip kaktırıp durma. Şimdi şuraları da koyalım şöyle arkadaşlar bakalım. Şöyle şunları alalım bakalım. Tamamdır.
Onun arabası var.
Şimdi şurayı.
Güzel mi güzel. Onun arabası var. Hızlı mı hızlı.
<laughs> <laughs> Tombiş sen yeni şarkı mı öğrendin? Şey de var. Biliyorsun değil mi sen bunu? Biz senin için yazdık bunu. Tombiş, Tombiş canım arkadaşım.
Tombiş canım arkadaşım. Onu görünce havaya uçar pat.
Seni binince havalara uçarım. Tombiş.
Aa, ne oluyor?
Aa, <laughs> Tombiş sen oraya ok mu attın? Neyse iyi yaptın. Hak etti bir kere onlar. Şimdi şunları da şöyle yapalım arkadaşlar.
Ya atma tombiş.
Ondan sonra şuraya istediği gibi atar bir kere. Size ne, oyun oynuyoruz biz burada. Şimdi birazcık arkadaşlar daha fazla TNT'ye kazmam lazım arkadaşlar. Şöyle hızlıca TNT'mizi güzelce yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi hızlıca gideceğim ve artık tarlamı yapacağım. Tarlamı yapmak için bir tane demir çapa gerekiyordu.
Ya şuna bir şey söyle.
Çapaydı Gürol değil mi ya? Tombiş neydi? Çapa mı gerekiyordu? Şöyle çapaydı.
Evet çapaydı çapaydı da. Ben şimdi ok atıyorum Gökçe bak iyice şimdi.
Tamam tamam, at bakalım sen. Bir de tohum alalım. Tamamdır bakalım. Tarlamız neredeyse bitmiş olacak. Ve artık onlara yol yapabiliriz. Tamam aferin bakalım Tombiş. Sen onlara ok atmaya devam et. Ben de şöyle tarlamı yapayım şöyle. Arkadaşlar kız Tombiş adası sizce nasıl oluyor?
Gel gel kız tombiş sen.
Güzel oluyor mu arkadaşlar? Yorumlara mutlaka yazın olur mu? Şimdi şuralara da su koyacağım. Aa, bana bir tane daha su lazım. Şöyle hızlıca bir tane daha su almaya gidelim. Köylü senden şuradan bir tane daha su alacağım. Tamamdır bakalım, suyumuzu da aldık. Artık neredeyse tarlamız bitmek üzere. Şimdi şurayı da arkadaşlar. Aa olamaz, yanlış yere yaptım. Of ya, olamaz. Şimdi şurayı yapalım.
Ha.
Çok mu komik bir kere yanlış yaptıysam. Allah'ım ya Rabbim. Ama suyum gitti ya. Neyse arkadaşlar ben de bir tane daha alırım o zaman. Şimdi şuradan gidelim, bir tane daha su alalım arkadaşlar. Zaten su çok ucuz yani. 16 TL'yi alıyorum arkadaşlar. 16 tane TNT'yi alıyorum. O yüzden şimdi şuraya güzelce dökelim. Artık tohumlarımızı ekme vakti. Şuraya da tohumlarımın hepsini ektim neredeyse. Tamamdır bakalım, bence bu kadar tohum yeter bakalım. Çünkü bunlar zaten bize yeterince yetecek tohumlar. Şimdi bakalım şuraya da koydum. Tamamdır bakalım. Son iki tanesini de şuraya koydum. Tamamdır bakalım. Bizim... Aa, sizin daha tarlanız bile yok. Ezikler bir kere. Artık sizin yanınıza gelmek için yer yapıyorum.
Ya var.
Duydum, artık sizin yanınıza geleceğim.
Hayır hayır hayır. Silahın var mı ki geleceksin ezik?
Geleceğim, var var. Hepsini aldı bir kere Tombiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi hazırım. Tombiş bana verdi bir kere çoktan. Artık seni öldürme zamanı.
Ha? Hayır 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 hayır.
Öldürdüm seni.
Hayır.
Öldürdüm. Ha, öldün, yaşasın. Hadi bakalım Tombiş, şimdi artık gitme zamanı. Aa, ama benim yeterince TNT'm yok. Şuradan TNT kazacağım.
Hadi gel bakalım, hadi gel bakalım şöyle.
Şöyle kazalım bakalım da onlara yol yapalım.
Düşüyor.
Şöyle şuraları da yaptım. Tombiş dikkat et bir kere, tamam mı? Şöyle şuradan dikkat et bakalım.
Hadi bakalım Gürol amca, yapabilirsin. Onları öldürmenin yolunu bul Gürol amca.
Hadi gel bakalım.
Tamam mı?
Aa, <laughs> düştüm.
Yapabilirsin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Tombiş, bir daha olamaz, beni öldürdü ama ondan çok fena intikam alacağız. Aa, evinin içinde Tombiş, sen onu eve kilitle, tamam mı?
Aa, hayır.
Ben de şöyle hızlıca kilitledim mi?
Gitmedim seni.
Hayır, hayır, çıkarın beni, çıkarın Beni.
<laughs> Yaşasın Yaşasın, oley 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 oley.
Çıkarın beni.
Şöyle hızlıca gidelim de kıralım bakalım şöyle. Şöyle şununla daha kolay olur.
Ah, kırdım kapıyı. Çıkın oradan.
Aa, şöyle şuradan da şöyle yaptım.
Çıkın oradan.
Tamamdır bakalım. Kırdım yumurtasını, kırdım kırdım.
Hayır, hayır, hayır.
Şöyle şuraları da iyice kıralım.
Of ya.
Bak yumurtan kırıldı görmüş olduğun gibi. Gördün mü, kırdım yumurtanı. Şöyle şu zırhlarını da mahvedeyim. Seni de görsen gününü.
Of ya.
Tamamdır bakalım.
Of ya.
Bak kaybettin.
<laughs>
Of ya Gürol amca, sen bir at beceremez misin bir kere ya? Gürol amca, sinir ettin beni.
Ne yapayım ya? Yapmaya çalıştım işte.
<laughs> Onlar kavga etsin. Neyse bakalım canım ailem.
İzle.
Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam işte biz kazandık. Gürol'u odaya kilitledik ve bir an önce kazandık arkadaşlar. Neyse bakalım canım ailem. Şu an görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane çok eğlenceli videolar var arkadaşlar. Onlara tıklamayı sakın unutmayın, tamam mı? Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek için. Hadi arkadaşlar durmayın, bir an önce tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hepinize görüşürüz ve bay bay.